Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Ee, tabii isminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Koç burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Güzel enerjilerin de gelmesi dileğiyle diyelim. Yine iki yardımcı destem, bir tarot destem var. Şu kırmızıdan başlayalım. Koç burcu. Koç burcu. Ups. Tamam, gelmekte ısrar etti. Bu kartı alacağız arkadaşlar. Bilgelik. Manevi, ruhsal. Bulanıklaştıysa eğer görüntü birazdan netleştireceğim. Şunları bir dağıtayım. Tamam. Bakalım. Yo, net. Tamam. Koç burcu. İlk kartımızda arkadaşlar bilgelikle başlıyoruz. Büyük Arkana Kule ile. Şimdi bu ya hayatınızda meydana gelmesini beklediğiniz ya da istediğiniz büyük bir değişim ve dönüşümle ilgili bir şeyleri köklü bir şekilde değiştirmekle ilgili aradığınız bir bilgelik ya da kiminiz için de bir yıkımdan sonra gelen ya da çok ani bir değişiklikten sonra gelen bir bilgelik arayışı. Yani ne yapmalı, ne etmeli de atıyorum şu işi toparlamalı, ne yapmalı, etmeli de tekrar baştan başlamalı, inşa etmeli gibi aradığınız bir yol ve yöntemle ilgili olabilir sevgili Koç burçları. Çıkışla ilgili olabilir. Değnek üçlüsü kartıyla bu konuyla ilgili aradığınız cevapları şöyle söyleyeyim, tecrübeli, lafına sözüne güvenilen, görmüş, geçirmiş. Burada illa yaşa takılmayın lütfen. Bazı insanların yaşı gençtir ama o konu hakkında örnek veriyorum, çok tecrübelidir. Ne bileyim işte ticaretle ilgiliyse bu ticarete çok erken yaşlarda atılmış bir arkadaşınız vardır. Bir sürü daha olgun insanı cebinden çıkarabilir. Böyle düşünebilirsiniz. İşinin ehli, bilen, Bir kişi size bu konuyla ilgili, bu kule anı ile ilgili ne yapmanız gerektiği konusunda cevapları verecek gibi gözüküyor sevgili Koç burçları ve size bir şekilde çıkış yolu gösterecek. Size bir şekilde doğru yolu gösterecek bu kule enerjisini toparlayabilmenizle ilgili ya da hayatınızda yapmak istediğiniz büyük değişiklikle ilgili sevgili arkadaşlar. İkinci karta bakacak olursak manevi ve ruhsal bir bakalım. Üçüncü gözle ilgili bir durum olabilir. Büyük arkana ölüm. Yine bir değişim ve dönüşümle ilgili bu. Şeylerin pozitife doğru de değişmesiyle ilgili. Belki de e, alın çakranız açılabilir. Üçüncü gözünüz açılabilir. E, pozitif manada bir takım değişiklikler getirebilme yolunda arkadaşlar. Kupa beşlisi bakın. Kaybettiğinizi düşün, düşündüğünüz bir fırsat, bir melankoli, bir bardağın boş tarafına baktığınız bir durumla ilgili önümüzdeki günlerde üçüncü gözünüzün açılmasıyla, ruhsal ve manevi tarafınızın gelişmesiyle birlikte sevgili Koç burçları, bu olayı lehinize çevirme. Hayır, bitti ama daha güzel şeyler beni bekleyebilir. Hayır, umutsuzluğa kapılmak yok. Hayır, buna ben pozitif bir değişiklik getireceğim duygusuna ulaşabilmeniz, bu karara varabilmenizle ilgili dediğim gibi ruhsal ve manevi enerjiniz gelişebilir. Ve bu size e, güzel şeylerin kapısını açabilir. Ölüme bir kart daha seçelim. Kupa Şövalyesi. Bu bittiğini düşündüğünüz bir ilişkiyle ilgili olabilir sevgili arkadaşlar. Herhangi bir duygusal ilişkiniz, illa lütfen aşka yormayın. Ee, bir kayıp duygusuyla ilgili olabilir. Ve burada dediğim gibi belki de bu kişiyle aranızda telepatik bir bağ da olabilir bu arada. Önümüzdeki günlerde bu konuya dair ne yapmanız gerektiğiyle ilgili o kayıp duygusundan, o ay çaresizlik, ay ah vah eden vesaire duygudan çıkıp pozitif anlamda bir çıkış yolu bulacağınız, bir çözüm bulacağınız bir döneme doğru ilerleyecek gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tabii burada önemli olan hep söylediğimiz gibi, şimdi kartlar önünüze çıkar ama şimdi buna ne kadar uyacaksınız? üç senede mi hayata geçireceksiniz? beş senede mi hayata geçireceksiniz? Bir an önce mi silkelenip kendinize geleceksiniz? Yoksa üç gün daha şu ruh halinde bekleyeyim mi diyeceksiniz? Bu birazcık açıkçası sizin özgür iradenize göre değişir. Ama ruhsal enerjinizi ne kadar dinleyip dinlemeyeceğinize göre, e, sezgilerinizi ne kadar dinleyip dinlemeyeceğinize göre e, değişebilir sevgili Koç burçları. Bu süreyi uzatabilir ya da kısaltabilirsiniz. Ama böyle bir güç sizden yana olacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Bir şeylerin aslında kaybolmadığının farkına varacaksınız. Üçüncü karta bakacak olursak iyi şans kartı. Güzel.
Değnek sekizlisiyle çok güzel, mutluluk getirici, şanslı haberlerle, iletişimlerle ya da olayların şanslı bir şekilde harekete geçip e, ivme kazanmasıyla karşılaşabilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Çok şanslı gelişmeler sizi bekliyor. Sanki şans ok yağmuru gibi tepenize yağacak arkadaşlar. Kılıç yaveri kartıyla özellikle bu kiminiz için eğitim hayatınızla ilgili olabilir. Kiminiz için bir konu arkadaşlar. Ne bileyim yeni bir işe girmişsinizdir. O eğitim hayatınızla ilgili bir süreçtir. Güzel haberler, güzel iletişimler, şansın sizden yana döndüğü çok güzel durumlar içerisinde olacaksınız. Şu kılıç yaverini bir kart daha seçelim. Büyük Arkana Azize ile beraber. Yani gerçekten sevgili arkadaşlar hem manevi gücünüz önümüzdeki günlerde çok fazlasıyla gelişecek gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. Öyle bir döngüye girecek gibi gözüküyorsunuz ve bunu tabii ki lehinize kullanıp kullanmamak tamamen size kalmış vaziyette ama ikidir bakın manevi ve ruhsal ve yüksek rahibe Azize kartı çıktı. Yani biraz aslında burada şansınızı da kendinizde yaratıyorsunuz bu arada. Siz farkındasınızdır ya da değilsinizdir ama sanki bu enerjiyi de bir yandan da hayatınıza çekiyor gibisiniz. Ve bu enerjiyi hayatınıza çekmenizle birlikte dediğim gibi bir konuya dair özellikle şans yağmuruna tutulabilirsiniz. Olaylar çok güzel pozitif anlamda gelişebilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bu destedeki son karta bakacak olursak diğer desteden de üç tane seçeceğim. Endişe ve kaygı. Bir bakalım. Değnek ası. Büyük arkana güç. Önümüzdeki günlerde bir takım hissettiğiniz korkular, endişeler, kaygı bozukluklarının üstesinden çok güzel bir şekilde geliyor gözüküyorsunuz sevgili e, Koç burçları. Ve bu endişelerinizi yenip daha böyle pozitif anlamda bir bakış açısı, cesur bir bakış açısı ve bu bakış açısının size getirmiş olduğu yepyeni güzel bir başlangıç sizleri bekliyor. Ama dediğim gibi bakın endişelisiniz aslında, kaygılısınız ama güç kartıyla bir şekilde endişelerinizi zapt ediyorsunuz. Zaten önemli olan hayatta bir şeyden korkmamak değil, korkularınızın üzerine gidebilmektir. Aynı böyle bir durum yaşıyorsunuz burada da sevgili arkadaşlar. Tamam işte korkuyorum, tırsıyorum ya da endişeliyim ama yapacağım. Mesela böyle bir duygu durumu içerisinde olacaksınız. Ve bununla birlikte çok güzel yeni bir başlangıç sizleri bekliyor. Korkunun, endişenin üstüne gide gide. Bakalım. Koç burcu.
Spiritüel bir dönem, bakın yine üçtür. Spiritüel anlamda kartlar çıkıyor arkadaşlar. Bu yönden çok verimli bir dönem sizin için. Ay bu değildi. Şimdi ruhsal enerjine açılmakla ilgili bir kart çıktı. Büyük Arkana İmparatoriçe. Kupa onlusu. Önümüzdeki günler arkadaşlar duygusal anlamda kendini tatmin olmuş, mutlu hissettiğin bir sürece ilerlemenle ilgili sana çok güzel bir rehberlik edecek gibi gözüküyor. Bu kiminiz için birebir İmparatoriçe konumundaki dişil ve yüksek yüksek bir enerjiyle aranızdaki ilişkiyle ilgili olabilir. Kiminize göre de İmparatoriçe'nin bize anlattığı, resmettiği sıfatlarla ilgili olabilir. Büyümek, gelişmek, ilerlemek ve bunun neticesinde duygusal tatmini yaşamak. İster bu imparatoriçe bir kişi olsun, isterseniz sevgili arkadaşlar e, hedefler vesaire gelişmeyle ilgili enerjiler olsun. Önümüzdeki günlerde e, ruhsal enerjiniz sizi bunu elde edebilme konusunda, bu tatmini yaşayabilmeniz konusunda çok güzel yol gösterecek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. İkinci sıraya bakacak olursak tutku ve haz diyebiliriz. Anın, hayatın tadını çıkarmakla ilgili bir kart. Değnek altılısıyla güzel bir başarıyı kutlama olasılığınız var ee, sevgili Koç burçları. Büyük Arkana Yıldız, bakın önümüzdeki günlerde bir duanız ve dileğinizle ilgili, çok büyük bir duanız ve dileğinizle ilgili sevgili arkadaşlar bir başarıya ulaşmanız, bunu elde etmeniz ve bu başarıya ulaşmak ve bunu elde etme enerjisiyle birlikte tabiri caizse tamam artık atıyorum çok yoruldum, artık kutlama zamanı. Hani bir kutlamayı hak ettim gibi belki de sevdiğiniz insanlarla da paylaşmak, başarının tadını çıkarmak, o ulaştığınız hedefin, o ulaşmanızla ilgili hazzını yaşayabilmek gibi bir durum, bir dönem sizleri bekliyor sevgili Koç burçları. Çok güzel. Üçüncü sıraya bakacak olursak bulutları izleme kartı tabii ki bize, biraz bize bir dinlenmeyi, bir rahatlamayı, bir köşemize çekilmeyi anlatır sevgili arkadaşlar. Biraz mola vermeyi anlatır. Büyük Arkana Dünya, şöyle göstereyim.
Kılıç Şövalyesi kartıyla beraber. Sanki önümüzdeki günlerde arkadaşlar ya hararetli tartışmalardan, çatışmacı enerjilerden ya uzaklaşacaksınız ve kendinizi biraz böyle, yani tamam ben bu enerjinin içerisinde olmak istemiyorum. Tamam şimdi tartışmak istemiyorum. Tamam şimdi konuşmak istemiyorum deyip biraz daha böyle bir kendinizi kızağa çekmeyi tercih edebileceğiniz gibi yine aranızda bu tarz enerjilerin olduğu kişi ya da kişilerle bunları geride bırakmak, karşılıklı uzlaşma, yol alma, rahatlama, o kadar kasmama, fikir çatışmaları içerisinde olmama, sert sözler içerisinde olmama gibi yeniliklere doğru ilerleyebilirsiniz pozitif anlamda önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Ya dediğim gibi böyle bir tartışma içinde ben olmak istemiyorum deyip kendinizi kızağa çekeceksiniz ya da e, bu tarz enerjilerde olduğunuz kişi ya da kişilerle daha uzlaşı yönünde gelişmeler yaşayacak gibi gözüküyorsunuz. Daha böyle herkesin rahatladığı, her iki tarafın rahatladığı, kasmadığı, kavga etmediği bir enerjiye bürünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.